Merhaba arkadaşlar, bu konu anlatım videomuzun konusu algoritmalarda ve matematiksel ispatlarda mantık bağlaçları ve niceleyiciler olacak sevgili arkadaşlar. Konu anlatımı içinde sevgili arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlarını takip ediyoruz. Kaynağımız bunlardır. Baştan Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar biz ne yaptık? Daha önce bak birinci konuyu işledik. Hangi konudayız, ünitedeyiz? Algoritma ve bilişim. Ee, sözde kod, algoritmik, e, doğal dil, akış şemaları, bunları konuştuk. Bir önceki videomuzda mantık bağlaçları ve nicelikleri konuştuk. Şimdi de arkadaşlar bu ünite temanın son konusunu işliyoruz. Bunların hepsi de arkadaşlar buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Konu anlatım videolarımda hepsi derlenmiştir. Şu kısa notları oku, faydalanacaksındır. Şunlar da burada. Tamam mı? Çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar biz önceki videomuzda az önce gösterdiğimde mantık bağlaçları, niceleyicileri örnekleriyle beraber konuştuk. Şurada da özetini yaptık. Şimdi devamında da arkadaşlar ispatlarda neler oluyor, neler bitiyor ona bir bakalım. Mantık bağlaçları ve niceleyiciler matematiksel önermelerin yapı taşlarıdır. Yani bunlar olmadan yapılmaz. Bunlar arkadaşlar nedir? Çok globaldir. Tamam mı? Tüm dünyada geçerli sözlerdir bunlar. Bu araçlar önermeleri birleştirerek ve niceliklerini belirleyerek matematiksel ispat ve algoritmaları şekillendirir. Ne kadar önemli bir konu olduğunu bu cümleden de anlıyorsun. Çaktık mı? Çaktık. Yine sevgili arkadaşlar her zaman olduğu gibi bir örneğimiz var. O örneğimizi inceleyelim. Yine kitabımızdan bir örnek. Akabinde ve detayında da yine arkadaşlar özetimizi yapacağız. Yine kitabımızdan tabii ki. Arkadaşlar diyor ki bakın bir önerme söylüyor. Tırnak içinde bir önermesi var. A B C üç basamaklı bir doğal sayı ve K, M ve N, e, pardon bu önermenin tamamı şuraya kadar geliyor zaten. E, şurada bitireceğiz. E, pozitif tam sayı. Z artıdan alıyor. Pozitif tam sayı olmak üzere. Arkadaşlar burada bir ne var? Koşul var. Bak hemen bunu şey yap. Böyle bir koşul var. İşlevi arkadaşlar. Bir koşul sürüyorum. Diyorum ki hem bak V'yi de kullandım. V bağlacını da. A B C üç basamaklı doğal sayı olacak. K, M, N de arkadaşlar e, pozitif tam sayı olacak. Olmak üzere koşulumuz. Eğer diyor arkadaşlar A B C yani rakamlar toplamı üçün katı ve değil mi? Bak bu V bağlacıydı. V idi. Ve C'de yani birler basamağı da iki K ise yani bir çift sayı ise bak ise ise bağlacını görüyorsun. A B C altı N'dir. Yani altının katıdır. Arkadaşlar ben bunu direkt sana söyleyeyim. Türkçesi ne biliyor musun? Eğer rakamlar toplamı üçün katı ve birler basamağı çift sayı ise o üç basamaklı sayı altıya tam bölünür. Gördün mü? Matematik okur yazarlığıyla ben bunu Türkçe'ye de çevirmiş oldum. Şimdi, şimdi doğruluğunu ispatlayınız demiş. Bunu ispatlayacağız, yazacağız, çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi sözde kodunu yazmışız bunun. A B C doğal sayısını girdik. altıya tam bölün, bölünmediğine dair bir çıktı olacak. Sonra ne yapıyoruz? Bak A B C'yi arkadaşlar A'ya eşitliyoruz. Bölüm yüz yapıyoruz arkadaşlar. Bölümün tam kısmını al. Şimdi yüze böldüğünde zaten nedir arkadaşlar? Tam kısmı nedir? A sayısıdır. Bak A. ona bölersen sevgili arkadaşım ona bölüp onla kalanını olursan bak önce on bölümün tam kısmı alınır. Ardından on ile tam bölümünden kalanı bulunur. O da B sayısıdır. Onlar basamağını buluyor. Tam ona bölersen de kalan nedir arkadaşım? Bak A B C'nin onla bölümünden kalandı bu. Hatırla. Ee, bu da e, operatördü değil mi? Bak bu kalan operatörünü veriyor. Örneğin altmış yedi hop, bölü yedi desem sonucumuz kaç arkadaşlar? Ee, dokuz, dört olur değil mi? altmış üç, dört kalanını verir. Anlaştık mı? Tamam. Bu kalanını vermece. E zaten ona bölersen birler basamağını verir. C'yi de belirledim mi? Evet. Şimdi A B C'yi belirledikten sonra topla diyor. üç ile bölümünden kalanı bul diyor. Eğer sıfır ise ve C'nin de yani birler basamağının da iki ile bölümünden kalan sıfır ise yani çift sayı olduğunu da anladık. Bak hem üçe bölündü hem de ikiye bölündü. O zaman ne diyeceğim? İse bu koşul sağlandı ise yazdır. Ne yazdır? A B C altıya tam bölünür. Konu kapanmıştır. Tamam mı? Harika. Peki arkadaşlar. Hmm. Heh, bu arkadaşın bir de matematiksel ispatını yapalım. Bak önermenin doğruluğunu ispatlayın demiş. Madem konumuz matematik ispatlarda değil mi? Bak matematik ispatlarda da sevgili arkadaşlar şöyle diyoruz. K, M, N, P arkadaşlar bunlar R'ler. Daha sonra kullanacağımız harfler, tamam mı? Sonra işimize yarayacak. Şimdi biz A B C'yi girdik mi? A B C üç basamaklı sayısını girdik. Evet. Şimdi bakıyorum. Bak rakamlar toplamı A artı B artı C. Şunu yazıyorum aslında. Eşittir üç M ise, değil mi? Böyle ise arkadaşlar ne yapacağım? <clears throat> Önce bunu sağlamış olmam lazım. üç katı olduğunu.
Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın A, B, C'yi çözümlüyoruz. Bak burada biraz karışık vermiş. Ben sana çözümlüyorum. Bu nedir arkadaşlar? yüz A artı on B artı C değil midir? Evet öğretmenim. Bu işte A B C'dir değil mi? Çok güzel. Arkadaşlar dikkatini çekerim. Şu arkadaş doksan dokuz A artı A değil mi? Evet. Peki bu arkadaş da dokuz B artı B değil mi? Evet. Şimdi güzel görelim diye şunları yan yana yazıyorum. Bak doksan dokuz A artı dokuz tane B. Bak şunları yan yana yazdım. Şimdi A, B, C kaldı. Artı A artı B artı C. Tamam mıyız arkadaşlar? Tamam. Sevgili arkadaşlar şuraya dikkatini çekerim. Bak şu arkadaşı ben üçün katı olmasıyla ilgileniyorum. üç parantezini alıyorum. otuz üç tane A artı üç tane B. Değil mi? Artı e sevgili arkadaşlar A artı B artı C de zaten bir şeyin üç katı değil miydi? üçün katı demiştik. Doğru mudur? Doğrudur. Yani işte bak burada başta K M N P R dedik ya sevgili arkadaşlar. Bu arkadaşlara yaslanacağız şimdi. Oradan yürüyeceğiz. Kırmızı kalemimi bulayım. Arkadaşlar buna kitabımız ne demiş? P demiş. Bak şurası P olsun. O zaman ne oluyor? Burası üç çarpı P oluyor. Değil mi? Bunun, bunun şunun için diyoruz. Yani üç P demek üçün bir katı ya. Değil mi? üçün bir katı. Çünkü tam sayı. Artı, artı. Şuna da M diyelim. Buna da M dedik arkadaşlar. A artı M artıya. Değil mi? Güzel. E bu pardon üç M diyelim. Çünkü üçün katı ya. Baştan onu söyledik. üç M. E sevgili arkadaşlar şimdi gel bunu üç parantezine al. Bak bu durumda şu çözümlediğimiz sayı üç parantezinde P artı M olur. E ne olur bak P artı M'nin ne olduğu umurumda değil. Bu beni ilgilendirmiyor. Bu yedi olur, sekiz olur. E sen bunu üç ile çarparsan ahanda bu sayı üçün bir katı olur. İşte buradan arkadaşlar bunu ha P artı M'ye de R de ne oluyor? üç çarpı R oluyor. İşte bak üçün katı oldu yani. Ne olmuş oluyor arkadaşlar? Eğer C de ikinin katı ise arkadaşlar iki K ise A B C ikiye tam bölünür. A B C hem ikiye hem de üçe bölünmüş olur. Böylelikle A B C altının tam katı olmuş olur. Anlaştık mı? Güzel. Sevgili arkadaşım eğer bunu anlamakta zorluk çektiysen altının katı. Şimdi ölçme ve değerlendirmede gördüm ben onu. Ölçme değerlendirme testlerinde. Orada çözeceğim. Mesela dokuza tam bölünebilmeyi sana ispat edeceğiz. Burada bak mesela sadece şu arkadaşım şu kısmı Sadece şu kısmı üçe bölünebilmenin ispatı. Bunun aynısını dokuza bölünebilmeyi yapacağız. Tamam? Onları göstereceğim. Şimdi gel özet yapalım. Ama özetten önce neyi hatırlayacağız? Bak, bağlaçları ve niceleyicileri tekrar hatırla. Ve, veya, ya da, ise bağlaçlarını konuştuk. Her ve bazı niceleyicilerini de konuştuk. Peki bu mantık bağlaçları ve niceleyicilerin matematik ispat ve algoritmadaki işlevleri ne? İşlevleri şu. Koşullara göre karar verme. Bak ilk koşulumuz neydi arkadaşlar? A, B, C üç basamaklı bir doğal sayı ve K, M, N, B olmak üzere dedik. Matematiksel ispatımızı arkadaşlar ön koşulu koyduk. Mantık bağlaçları ispat süreçlerinde karar noktalarını belirlemek ve farklı durumlar arasında geçişi kontrol etmek için kullanılır. Cepte mi? Cepte. Adımları birleştirme işlevlerinden biri. Mantık bağlaçları bir ispatın adımlarını birbirine bağlamak ve sonuçların doğruluğunu sağlamak için kullanılır. Bak birbirlerine bağladık burada. Genelleme ve özelleştirme. E, genelleme yaptık. Eğer bu olursa bu da olursa o zaman ne dedik? A B C altının bir katıdır dedik. Bir genelleme yaptık arkadaşlar. Niceleyiciler matematiksel ifadelerle genelleme veya özelleştirme yapmak için kullanılır. E son olarak da arkadaşlar sembolik ifadelerin anlaşılması, niceleyiciler ve mantık bağlaçları sembolik ifadelerin doğru yorumlanmasını sağlayacak matematiksel anlaşılırlığını ve netliğini arttırır. Ve hatta sevgili arkadaşım sen bunları bildiğinde yani yani yabancı dil bilmek gibi bir şey neredeyse yani. Tüm dünyadaki bilim insanları arkadaşlar, bilim insanları aynı dili konuşuyor. Nerede bunu görse veya anlar, burada veya ya da ise her bazı bunu anlar yani. Bir nevi matematik dilini öğreniyorsun. Değil mi? Hop, matematikte sembolik dil. Matematik diline hakim oluyorsun sevgili arkadaşım. Anlaştık. Harika. Vallahi sevgili arkadaşlar bu da içime sindi. Şu an beş üç ile beraber arkadaşlar algoritma ve bilişim ünitesini, temasını da konu anlatımını bitirdik. Ama arkadaşım ben sana her konu anlatımından sonra söylüyorum. Sevgili arkadaşlar konu anlatım videolarını dinledin, olay bitmiyor. Bak kitapta bir sürü testler var. Sıra sizdeler, alıştırmalar, ölçme değerlendirme, onları çöz. Sınıf içi ölçme etkinlikleri, M E B'in kaynaklarını çözmeyi ihmal etme. Anlaştık mı? Anlaştık. Yeni müfredat olduğu için iki bin yirmi beşte henüz çok kaynak yok gibi ama çok kaynak olursa da onlara da bakmaya, ama güvenilir kaynak. Tamam mı arkadaşlar? Yani bak zaten burada nitelik, bak nitelik ve nicelikten bahsediyoruz. Nitelik değil arkadaşlar, nicelik önemli. Tamam mı? Kaliteye bakın. Kalitesi önemli olan kaynaklarla çalışın. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu konu anlatım videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.